Merhabalar değerli izleyicilerimiz, Bir İşi Bilen programı daha sizlerleyiz. İşi Bilen kısmında da değerli konuğumuz bugün bizlerle efendim. Kendisi Cepshop firmanın sahibi Mehmet Enli bugün bizlerle. Dilerseniz Mehmet Bey öncelikle bir hoş geldiniz diyelim. Sizlere takdim edelim. Bizler de tanıyalım elbette. Ardından da sohbetimize başlıyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız Mehmet Bey?
Hoş bulduk. Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizler de sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii otuz bir yaşındayım. İstanbul Kadıköy'de oturuyorum. Aslen Sivaslıyım. Doğma Sivas, büyüme buralıyım. on dokuz yaşına gelmiştim buraya. Ee, on üç yaşından beri de ticaret yapıyorum.
Şahane. on üç yaşından beri dile kolay ticaret yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
A'dan Z'ye her şeyi biliyorsunuzdur.
Yani evet <laughs> diyelim.
Ticaretle ilgili konuşacağız ama Cepshop firmanın sahibiyiz. Nedir Cepshop? Neler yaparsınız?
Cepshop e, bir telefon firması. Ee, geçmişinden bahsedeyim ilk önce size. Ufak bir dükkandı. Ben daha önce bu firmada farklı bir isim adı altında çalışıyordum, işçiydim. Daha sonra işlerimiz ters gitti, bir şey oldu. E, firmayı devraldım. Adını Cepshop verdim ve bu yolda bayağı bir ilerleme kat ettim. Biz burada neler yapıyoruz? Ee, biz Turkcell e, bayisiz bu arada. Turkcell adı altında hizmet veriyoruz. Apple'ın yetkili teknik servisiyiz. Ee, içeride yaptığımız hizmetler e, ikinci el cep telefonu, sıfır cep telefonu, teknik servis. E, yaptığımız teknik servisler garantili teknik servistir bu arada. Aksesuar, birçok markanın orijinal aksesuarlarını satıyoruz. E, bu gibi işler yapıyoruz mağazamızda.
Bugünkü teknolojinin olmazsa olmazlarından cep telefonumuz değil mi? Yani eskiden çok lükstü.
Evet.
Ta ilk zamanlarında çıktığı zamanlara bakacak olursak şimdi en az hepimizin evinde bir iki tane cep telefonu mevcut.
Herkesin elinde var.
E, bu anlamda da ilerleyen sektördesiniz. Her gün kendini yenileyen, güncelleyen.
Tabii, kesinlikle.
E, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Zor değil mi?
Ee, zorlukları var ama e, işimi severek yaptığım için e, çok da kolay. Mesela ben e, neredeyse bütün günümü bu işe adapte ediyorum, bu işe veriyorum. Ee, zorlukları ne gibi zorluklu olur mesela? Ee, genelde müşterilerle tartışmalarımız oluyor. Müşteriye e, bize doğru olan müşteriye yanlış oluyor. <laughs> Müşteriye doğru olan, yanlış olan bize doğru oluyor.
Kolay değil.
Bu gibi sıkıntılar yaşıyoruz.
Peki ya keyifli yanları nelerdir?
Keyifli yanı e, müşteriyle olan diyaloglarımız. Mesela her geçen gün yeni insanlarla tanışıyoruz. Müşteriler geliyor bize hayat hikayelerini anlatıyor. Mesela telefon getiriyor. Telefon parçalanmış. İçinde önemli bilgiler var diyor. Mesela başlıyor anlatmaya. İşte kızımın fotoğrafı vardı, eşimin fotoğrafı vardı, rahmetliydi, şöyleydi, böyleydi. Biz yapıyoruz, müşteri veriyoruz, çok mutlu oluyor. Ve bu beni çok mutlu ediyor. En keyifli yanı bu diyebilirim.
Şahane.
Dile kolay tabii ticaretle uğraşıyorsunuz. Çok uzun zamandan beri programın başını dile getirdik. E, bu işin içinde olup neden iletişim alanı tercih ettiniz desek?
Neden iletişim alanı tercih ettim? Ee, on üç yaşından beridir ticaret yapıyorum demiştim başta. Tercih etme sebebim e, telefon olan tutkum, elektron olan tutkum, e, teknoloji olan tutkumdur. İlk benim cep telefonum tuşlu otuz üç ondu.
Ay.
E, otuz üç onu e, daha öncesinde hiç bu işe başlamadan önce on üç yaşındayken e, yazları terlik fabrikasında çalışıyordum. İlk maaşımla otuz üç on telefonu aldım ve aldığım yere eleman olarak başvuru yaptım. Beni işe aldı. Oradan başladım ben bu işe. Oradan sonra sürekli değişik bir mağazalarda, değişik markalarda çalışarak ilerledim.
Hikayemiz böylece başlamış oldu.
Evet.
Bugün de bu firmayı bizzat yönetiyorsunuz ki genç yaşta, genç bir girişimci olarak. Ee, sadece siz mi ilgileniyorsunuz? Arka planda çalışanlarınız vardır.
Çalışanlarımız var. E, bu arada mağazam hem e, ablam da yanımda çalışıyor, e, kardeşim de yanımda çalışıyor. Bunlar da bana büyük destek veriyor. Yani ben bugün bu konumdaysam ablam ve kardeşimin sayesinde bu konumdayımdır. Onlara da buradan teşekkür ediyorum.
Öyleyse sizin en güçlü yönleriniz nelerdir dersek?
En güçlü yönlerim e, iyi düşünmek, sağlıklı düşünmek, e, doğru karar vermek, doğru işi yaptığıma inanarak karar vermek, bir de yaptığım işe inanmak, e, hayallerimin olması. En büyük kararlarım, en güçlü e, duruşum bunlar.
Hayaller demişken öyleyse hedefler de neler vardır?
Hedefim de e, firmamı daha ileriye götürmek. Bugün bir e, nasıl söyleyeyim, e, bir mağaza düşünün. Birçok e, her yerde, her e, ilde, ilçede şubesi var.
Şubesi.
Ben de aynı şekilde her ilde, her ilçede şubeleşmek istiyorum.
Hı hı.
Asıl amacım bu. Tabii bunun e, şubeleşmekten kastım insanlara yardım etmek, yardımımın dokunması. Sadece konu burada telefon satmak değil. İnsanlara dokunmak, kalbine dokunmak. E, olay telefonla satmayla bitmiyor. Mesela birine bir şey tavsiye ediyorsun, bir şey satıyorsun, telefonu tamir ediyorsun, olmaz denileni yapıyorsun, çok mutlu oluyor. Burada kalbine dokunmuş oluyorsun insanların.
Bir devamlılığı da sağlanmış oluyor aslında.
Devamlılığı da. Zaten bir gelen ikinci, üçüncü, dördüncü işte akrabasını, teyzesini, arkadaşlarını vesaire getiriyor.
Zincirleme başlamış olur.
Evet.
Peki neden müşteriler sizi tercih etmeli?
Ee, öncelikle güler yüzlüyüz mağazamızda. Ee, insanlar mesela her geldiğinde mutlu ayrılıyor.
E, fiyatlarımız, ücretlendirme uygun tutuyoruz. Yani müşteriye o anki cebinden parasını alalım da gönderelim havası yok bizde.
Hı hı.
Asıl havamız işini çözelim, işi hallolsun, mutlu olsun, baksın, görsün. Aa, telefonum eskisi gibi ya da tamam bu istediğim telefon desin. Sonra zaten parasını ister istemez fazlasıyla bize vermek istiyor. Ee, kaliteli hizmet veriyoruz. Kesinlikle mağazamızda Çin malı ürünleri satmıyoruz. Ne olursa olsun her sattığımız ürüne A'dan Z'ye beş T L'li bir şey alsa garanti veriyoruz biz buna. Değişim garantisi veriyoruz. Ya elektronik alet ister istemez bozuluyor. Ee, bir şey alıyor müşteri. Bir ay sonra bozuluyor haliyle. Kablo oluyor, bozuluyor. Biz bunu değiştiriyoruz. Az para da vermiyor çoğu. Bazıları için yirmi T L büyük bir para.
Tabii ki.
Ama biz bunu değiştiriyoruz. Çok mutlu oluyor.
Hı hı.
Biz o an için zarar etmiş görünüyoruz ama aslında zarar etmiyoruz, kâr ediyoruz. Müşteri bizden geliyor, telefon alıyor daha sonra veya başka bir şey alıyor.
O iletişim bağı zaten aslında kurulmuş oluyor. O güvene dayalı olması çok çok önemli.
Kesinlikle. Evet. Güven. Bizim tek amacımız burada güven yani. Müşteriler güvene geliyor, kaliteye geliyor, mağazamızın konuma geliyor. Bunlara geliyor.
Farkımız bu öyleyse.
Evet.
Farkımız ne de dersek güvene dayalı. İş yapıldıktan sonra zaten o iletişim sağlam olunca devamı da geliyor.
Satış sonrası hizmet kesinlikle.
Ee, peki bu işte hedeflediğiniz konum mertebesi nedir? Şubeleşmek evet var. Ama bir belli bir konum mertebesi var mıdır?
Konum mertebesi e, aslında farklı bir iş de yapmak istiyorum. Mesela restoran açmak istiyorum. Kafe gibi gençlerin hem geleceği, hem kitap okuyacağı, hem akşama kadar vakit geçireceği bu tarz bir yer açmak istiyorum. Hayalimde bu var. Ee, insanlara yardım etmek istiyorum. Yani, yani şu an elimden geldiği kadar yapıyorum ama daha fazlasını yapmak istiyorum.
En büyük başarınız nedir bugüne kadarki yapmış olduğunuz?
En büyük başarım, birçok başarım var ama hangisini e, daha büyük kılayım? Ee, yine başa döneyim. İnsanlara e, kalbine dokunmak diyeyim. İnsanların beyninde yer edinmek diyeyim. Bugün telefon dendiğinde Mehmet Enli, e, işte Mehmet Bey veya A Mehmet, e, bu benim için başarıdır.
İnsanlara başarı hakkındaki düşünceleriniz nelerdir öyleyse?
Başarı hakkında e, insanlar mutlaka bir hayal kursun. Hayalleri olsun. Hayalsiz bir yaşam olmaz. Bir hedef olsun ve hayallerini kimseye söylemesinler. Bunu bugün en yakınına da söylemesinler. Arkadaşına da, eşine de, dostuna da. Çünkü hayallerini yıkarlar. En basit derler ki yapamazsın. Aslında yapacaksın ama yapamazsın derler. Hayallerin yıkılır. En yakının sen sana şey der. Ya saçmalama, yapamazsın, sen kimsin? Yaparsın. Bunlar aslında seni motive eder. Hayallerini kimseye söylemeyin.
Siz bu yola başladığınızda hayallerinizi kıran oldu mu?
Hayalimi kıran <laughs> annem olmuştu.
Ay.
<laughs> Bana şey demişti, e, ilk gün gibi hatırlıyorum. Ufak bir param vardı. İşte ben çalıştığım yeri devralacağım dedim. Oğlum dedi saçmalama dedi. Sen yapamazsın dedi, batarsın dedi. İşte daha yaşın kaç dedi. Bak bugün işte şu kapatmış, bu kapatmış. Bana çeşitli markaları verdi. Yok dedim anne ben yapacağım. Batarsam da batarım, çıkarsam da buradayım dedim. Aradan e, iki hafta geçti. Mağazama geldi. İşte o yaşananları gördüm mağazada. Müşterinin gelmesi, gitmesi, davranışımız vesaire. Annem şey dedi, oğlum dedi ben sana gurur duyuyorum dedi. Ben ilk başta böyle dedim ama dedi ben yanıldım dedi, korktum dedi. Hani batarsan ne yapacaksın falan filan diye. O gün de bana elli T L para takmıştı. <laughs> Ben de onu çerçeveletip duvara astım mağazamda.
Ne kadar güzel.
En büyük motive eden beni buydu aslında. Annemin bana yapamazsın dedi. Yaptım. Şimdi her eve gittiğimde bana her akşam dua eder. Oğlum şöyle hali nasihat verir. Ben nasihatlerini dinlerim. Ee, beni el üstünde tutar annem. Hepimizi el üstünde tutar gerçi. Diğer kardeşlerimi vesaire de. Bana nasıl eder oğlum şöyle yap, böyle yap, şunu yap, bunu yap. Ben annemi baz alarak bu yola çıktım diyebilirim.
Ne kadar da iyi olmuş diyelim. Öncelikle inandınız kendinize.
Kesinlikle. Kendime inandım. İlk başta bana köstek olduğunu düşündüm. Aslında destek olmuş. Ee, yapamazsın deme sebebi şeymiş bana. Hani batarsın vesaire konusundaymış. Ama e, bu yoldan çıktık alnımızın akıyla.
Ticaretin yüzde ellisi de sanırım onu göze alabilmek değil mi?
Kesinlikle risktir ticaretin zaten. Hani bir iş yapıyorsak bugün ne yapıyorsan riski alman lazım. Hani batacağını düşünmen lazım. Bugün ben batarsam ne yapabilirim? Ee, hangi plan uygulayabilirim? İkinci bir planın olması lazım.
Sizin de vardır muhakkak.
Var.
Son olarak neler söylemek istersiniz buradan izleyenlerimize?
Buradan izleyenlerime aslında az önce söylemiştim. E, hayallerden bahsetmiştim. E, hayallerinizi kimseye söylemeyin. Hayalleriniz olsun, hedefleriniz olsun. E, bir de yaşamın yüzde yetmişi ticarettir diyeyim ben size. Ticaret yapın, mutlaka ticaretle uğraşın. Okuyun, mutlaka okuyun ama bununla beraber ticaretle uğraşın. E, bir de mağazamız hakkında söyleyeyim. Mağazamız e, yaklaşık on beş yıldır Kadıköy'de aynı konumda. Gelmek isteyen müşteriler bizi e, Google'dan, e, Instagram'dan, Instagram'da bayağı aktifizdir. Takip edebilirler bizi.
Güzel.
E, gelebilirler mağazamıza, kahvemizi içebilirler, çayımızı içebilirler. Herkesi bekleriz mağazamıza.
Çok teşekkür ederiz emeğinize, güler yüzünüze sağlık diyorum. Nice güzel de başarınızın kat ve kat devamını diliyorum Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Değerli konuğumuz efendim, Cepshop firmamızın firma sahibi Mehmet Enli bugün İşi Bilen programında ya da bir sonraki programda da görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.